Şimdi geldik. 9'da kalkacak araç. Burada bir para kesiyorlar. Anlamadık. 50-50-100 otobüs otogar için galiba. Böyle check-in yapmamız gerekiyor falan dediler. 50-50-100 dinar para aldılar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar Üsküp'teyiz. Üsküp'ten Tiran'a bu küçük minibüsle gidiyoruz vallahi 7 saat. Flixbus'tan aldık ama böyle küçük biraz sıkıntı. Umarım sağ salim gideriz. Bakalım nasıl olacak. Evet, Üsküp'teyiz şimdi. Görkem, otobüsle ilgili, hatta otobüs değil de arabayla ilgili düşüncelerini alalım senin.
Arkadaşlar İstanbul'da böyle minibüsler kalmadı artık. Biz şehir arası yolculuk yapacağız bugün.
Şu an ülkeler arası, ne şehri?
Doğru, ülkeler.
Ülke değiştireceğiz.
<laughs> Ülkeler.
Şeyle Üsküdar Örnek Mahallesi <laughs> minibüsü resmen. Bize de garip ilk defa. Demek ki var ama böyle şeyler. Bak yanda da var mesela. VIP class falan diye geçiyor. Ama bunların normalde koltukları rahat olmuyor ama bu biraz otobüs koltuğu gibi yapmış.
VIP güzelmiş.
Bakalım 7 saat bir yolumuz var. İnşallah hızlı gideriz. Bir de boşmuş otobüs. Allah'tan minibüs boş dedi.
Vallahi Ankara geçersin ya.
Geçelim.
Daralırım ben.
Otobüsümüz böyle. Kazasız belasız dayı da abi de sürecek. Şoför hızlı ve öfkeli. Manyak çıktı. Arkada teyze var, horluyor deli gibi. 20 dakikalık bir otogardan Tiran merkezi yürüme sonrasında otele geldik. Çok erken, saat 4 civarı. Bakalım alacak mı ya? Para da teklif edeceğiz biraz. Belki alır. Evet, Booking'den bulduğumuz odayı iptal ettik. Adam almadı bizi. 2 gün parası istedi. Burayı bulduk. Ben daha önceden kaydetmiştim. 27 euroydu günlük. Biz sabah 4.30'da geldiğimiz için sağ olsun abla 40 euroya bıraktı. Şöyle oda da temiz, güzel. Şöyle bir banyosu var. Balkon da var. Yarın sabah 9'a kadar buradayız.
Evet, Arnavutluk Tiran'dan herkese merhabalar.
Merhaba.
Gece zor bir yolculuk oldu. <laughs> Otel bulduk, uyuduk, dinlendik, saat 11. Hava çok güzel şu an. Bütün ülkeleri gezdik, kaç ülke gezdik. Onlar en güzel hava şu an burada.
Evet, bayağı iyi şu an.
Hemen yan tarafta börekçiler bulduk. Sokak herhalde burası. 4-5 tane yan yana var. Birine girip deneyeceğiz sanırım.
Që do
Teyzeler böyle açıyor, canlı yapıyorlar.
Ande janë ato.
Süper.
E keti.
Very good. Böyle ıspanaklı mesela yaptılar. Burada yapıyorlar. Bu şekilde hazırlayıp yandaki fırına veriyorlar böyle. Fırında da hazır zaten. Bu şekilde. Börekçiye geldik. Peynirli aldık. Görkem istemiyor peynirli ama o yok. Ispanaklı da varmış. Şöyle elde açıp yapıyorlar. Yani hızlı gidiyor büyük ihtimal. Bir tadına bakalım şimdi. Bir tane de ayran söyledik şöyle. Ayran bizimkine benziyor. Peynirden ben bir tane daha aldım. Bir de ıspanaklı yoktu. Ispanaklı geldi. Ispanaklıdan da aldık. Bir börek 50 lek. İçecek de 70 lek. Yani 8 liraya falan geliyor. Bu da 10 lira falan. Şimdi yiyoruz. Şimdi buradaydık arkadaşlar. Fiyatları falan söyledim. Direkt gelebilirsiniz. Şöyle. Mekan direkt şu caddenin yanında. Adı da Börekli Çastit. Buraya gelebilirsiniz. Tiran'da hava bugün çok iyi şansımıza. Güzel. Bu yol meydana çıkıyor. Biz sol taraftan Bunkart 2'ye gideceğiz. Böyle bir saat kulesi var. Balonlarla süslemişler. Bunkart 2'ye giriş yapacağız. Girişi böyle. Şehrin birçok noktasında varmış böyle sığınaklar. Şimdi biz buraya girip içeriye gezeceğiz. Biletimizi aldık. Bilet fiyatları bu şekilde. Biz iki bilete 1000 verdik. Bilet başı 500. Thank you. Şimdi giriş yaptık. Görkem, ha, buralardan başlıyor. Şimdi içeri girdik. Burada olayları anlatmışlar.
Burada da böyle silahlar sergileniyor. Bu Call of Duty'deki silahın aynısı galiba. Alttaki. Şurada şöyle bir silah. Şimdi burada bu şekilde bir kıyafet yapmışlar. Ve köpeğe de şöyle bir maske gibi bir şey yapmışlar. Şimdi okuyup size söyleyeceğim. Bu şekilde eğitiyorlar bence. Bunları kullanmışlar. Kurtları. Burada da nükleer savaşa karşı askerlerin kullandığı maske vesaire var. Alet edevatlar var. Burada da böyle bir jeneratör var. Şu şekilde yandaki kollardan çevirerek elektrik üretiliyor. Şurada da priz yeri var. Bu şekilde kullanıyorlarmış acil durumlarda. Burada yine telsiz vesaire alet edevatları var. Şu telgraf galiba. Bak telgraf için tak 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 vurma muhabbeti var ya. Bu öyle bir şey sanırım. Burada kablolar, işte dinleme cihazı, kulaklık falan var. Burada da bunlar polis kıyafeti gibi bir şey sanırım. Çünkü job ve şey var aynen. Polis yazıyor yanında kalkanda. Job kalkan bu şekilde. Herhalde eylemleri vesaire bunları giyerek eylemleri bastırıyorlardı sanırım. Arkada da zaten var. Ve şurada da aletler var. Mikroskop var, telsiz var. Şunlar da job sanırım ya tekrar. Bıçak var.
It's an 8-hour ferry ride.
Şimdi de buraya geldik. Bu da itfaiye galiba. Aynen. İtfaiye ile ilgili burada acil durum odası sanırım. Şöyle polis aracı var. Fotoğraflara koymuşlar. O da bu kadar. Odaların hepsi aynı gibi. Şöyle. Acil durum telefonu sanırım. Şunu da sırtına geçiriyor. Bunda da arkaya tüp mü koyuyor? Öyle bir yer var. Bilemedim. Böyle bir şey.
Şimdi arka tarafa doğru devam ediyoruz. Burada yine bak bunlar telgraf falan şeyleri galiba ya. Santral. Aynen Standart Budapeşte diye bir marka. Yandan çevirme kolu var. Şöyle. Buradan hatları bağlıyor. Filmlerde gördüğüm öyleydi. Hatları bağlayıp buradan konuşuyor.
Bak odalara.
Odalar var ama girilmiyor. Arka tarafta böyle sığınak odaları var. Kapıları zaten gördün mü Görkem? Kocaman. Soldaki kapı mesela kilitleniyor bayağı kasa kapısı gibi.
Buradan gidip geri geleceğiz galiba.
Yani 8, 9, 10 diyor. 8, 9, 10. Gir bakalım. Şöyle sağdan girdik. Orada da şöyle gösterelim. Kullanılan silahlar var. O dürbünlü silah var. Burada. Burada da sniper var. Şöyle. Şöyle bir maket var. Burada da böyle yine telsizler, kulaklıklar, telgraf aletleri var. Şöyle burada göstermişler. İletişime böyle geçiyorlarmış. Burada da dokümanlar var. Bir sürü dosyalar. Şurada da göstermişler bazılarını. Çok olay olmuş burada da. Burada da keleşe benzeyen bir silah var ama keleş değil. Bu da Call of Duty'de vardı.
Mikrofon var.
Böyle objeler hep kamufle edilerek başka şeylerde kullanıyormuş. Şurada bir tane normal süpürge var ama süpürgenin ucunda şöyle bir dinleme cihazı mı? Aynen. Anteni var. Mikrofon var bu şekilde. Bu şekilde iş yapıyorlarmış. Bu şekilde sanırım böyle kayıt cihazları var. Çok bakamıyorum yakından. Şöyle kaydediyor. İnsanlar sanırım bu şekilde işte etrafındakileri falan kaydediyor. Yani casusluk gibi bir şey yapıyorlar ama ne için yapıyorlar anlamadık. Yani İngilizcemiz yok o kadar. Ama büyük ihtimal Tiran Arnavutluk halkı içindir yani büyük ihtimal. Mesela böyle bir ceket var. Ceket düğmesi var. Şimdi burada detaylı gösteriyor. Ceketin düğmesi aslında bir kamera. Şöyle palto vesaire burada yazmışlar zaten.
Bu şekilde sürekli kamufle edip dinleme ve görsel kayıt almışlar. 11. odaya girdik. Burada iki tane yan yana ev resmetmişler. Bu şekilde duvara mikrofon yerleştirmişler dinlemek için. O tarafı dinliyorlar. Bir de şöyle kamera yerleştirmişler zoomlu. Bu kamerayla da şurada çok ufak bir delik var. Bak şu beyazlığı görüyor musunuz? Oradan burayı izliyorlarmış. Bu şekilde çok ilginç. Burada yüzlerce fotoğraf filmi var. Sembolik koymuşlar buraya. Bu şekilde. Böyle de bir şey yapmışlar. Çok fazla kayıt almışlar. Çok fazla bir şeyler olmuş. Orada fotoğraf makineleri var. Şu aşağıda da var. Sürekli kayıt alıp istihbarat yapmışlar sanırım. Burada da bir oda var. Sanırım bir askerin odası. Şöyle. Böyle ahşap kokuyor içerisi. Şöyle bir daktiloslu telefonu var burada. Hemen yan tarafında bir toplantı odası var sanırım. Bir bilgisayar var. Burada sanırım asker komutanların fotoğrafları. Bu şekilde. Propaganda müzikleriymiş bunlar Görkem. Bunlar propaganda müzikleriymiş sanırım. 1983'te sanırım Minister's Bedroom'da uyuma odası aynen. Şöyle bir bilgisayar var. Bu şekilde arka tarafa gidelim. Giriliyor mu oraya?
Havalandırma bir şey.
Evet. Böyle bir havalandırma var. Burası uyuma odası böyle. Dinleniyor adam burada. Şurada şöyle. Hiçbir şey yok başka şu an. Uyumak için bir oda. Burada komutanlar çalışıyormuş. Şu şekilde haritada. Burayı da posta odası yapmışlar sanırım. Bu şekilde. Şöyle bir posta kutusu var. Bu şekilde.
Berber mi?
Evet, yere de saç
Aa, saç koymuşlar, evet. Burada da kalındığı süre boyunca berber saç kesmiş. Otel, Tiran Otel'in burada anahtarları falan, resepsiyon kısmı galiba almışlar böyle.
Me një vajzë që kishte nana 12 fëmijëve që vdiqën të dy binjakët për një heri, njëri mas tjetrit.
Böyle bir oda var.
U lutohen si tashi si dy engjëj, se dikën merrshin me plaçka, dikën merrshin pa plaçka. Ajo i kishte shtru shumë gjana të bukura që kishte bërë dhe marrë për fëmijë.
Olayları yaşayan bir teyze anlatıyor.
Edhe i kujtoj ata dy engjëj të vdekur shumë me dhimbje edhe sot. Njerëz kishte kullu edhe ofsha që lajsha vajzën se e zisha nga frika mos më infektohet se lashin rosat gjithë ditën në ato pusa. Më vonë mos edhe erdhi mas 5-6 vjetëve.
Ha, basma gibi bir şey diyor bak. Body freed by death. Yok, burada mı öldü? Anlamadım. Burada da insanların kıyafetleri var. Aa, ellerinde kelepçe şeyi var Görkem. Böyle bir kelepçe var arkadaşlar. Bu bence bunu bilerek yapmışlar yerdekini. Üçüncü koridora girdik. Şimdi buraya bakacağız. Bir iki tane oda var. Aşağı iniyor bura. Bir makine var. Sanırım buranın havalandırması. Şöyle yukarı doğru gidiyor. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Burada da aynen havalandırma buradan veriyorlar galiba. Elektrik falan var burada. Bak şeyler var. Telefon yerleri var. Burada böyle bir sanırım sanatsal çalışma yapmışlar. Böyle robot gibi. Bir elinde işte böyle çekiç bir şey. Bir elinde silah. Beyni burada. Bu şekilde bir kilidi var. Kol omuzlarına telefon yapmışlar. Şöyle saç yapmışlar. Değişik bir çalışma yapmışlar. Bir oda, iki yataklı. Burada tuvalet gibi bir şey galiba.
Ne yazıyor bak.
Disel burada da böyle hapis gibi duruyormuş, yatıyormuş. Şurada el izleri falan var. Şöyle bir ışık. Bir oda var. Sanırım Translate'den baktım, arındırma odası. Şöyle kapılar yine aynı. Şöyle Görkem de içeride gidiyor. Gitsin. Kalmayalım lan içeride. Bu kadar mı? Böyle buradan bir yere gidiyor. Neden bilmiyoruz. Şöyle dönelim geri. Tam korku evi burası ya. Şimdi şu kapıdan arkadan çıkacağız. Buradan Allah. Buradan çıkıyorsunuz şöyle. Bunkart 2'den çıktık. Her yeri gezdik sizle. Güzeldi bence. Farklıydı, değişikti.
Güzeldi, değişik.
Bosna'daki Umut Tüneli'nden daha farklı burası. İngilizce bilseniz çok daha iyi anlarsınız.
Konuyu çok da hakim değiliz aslında.
Aynen. Ama ben merak ettim. Belgeseli vardır. Bir bakacağım eve gidince. Bu şekilde bir bilet 500 lek. Gelip görebiliriz. Direkt merkezde zaten hemen. Kime sorsanız gösterir yani. Şimdi Tiran'ı kaldığımız yerden gezmeye devam ediyoruz. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir cadde var. Kale diyor. Kaleye doğru gidiyoruz bakalım. Kalede gözükmüyor pek ama. Onlar da şöyle de ressam birkaç sergide ürün satıyor. Her yer kahveci burada. Kahve sevenler burada bayılır büyük ihtimal. Kale sağ taraf sanırım. Şöyle. Başka bir şey. Sol tarafta AVM. Yine bir girer fiyatları gösteririm. Kale. Bu şekilde bakalım neymiş burası.
100 dakika.
Hani? Ha, giriliyormuş ya. Ha, bura AVM olmuş lan. Kale dediği yer böyle mekan olmuş. Biraz tur atalım bakalım ya. Mekan bu diyebilirim. Fiyatlar böyle. 100 lek 16 lira şu an. Niye girdi? Suya girdi. <laughs> Evet. Bir yaya köprüsüne geldik. Tabakhane Köprüsü.
Böyle üstünden de yürüyeceğiz şimdi. Şöyle etrafını göstereyim. Böyle. Eski bir köprü. Öyle Tabakhane Köprüsü'nde de yürümedik demeyiz. Böyle eski taşlarla yapılmış böyle bir köprü. Büyük ihtimal eskiden buradan bir su akıyormuş. Şuradan. Öyle yürüyoruz. Bu şekilde. Şimdi dönelim.
Evet, şu an tam tepesindeyim.
Aynen. Şimdi dönebiliriz. Şehrin merkezinde sayılır. Yeni cami yapılıyor. Onun arkasında hemen. Bu şekilde o zaman geri dönelim. Bir kahve içelim. Hediyelikler var. Yan tarafta baktık 200 lekeydi. Burada fiyat yazmıyor. Bakayım bu tarafa bakayım. Hediyelikçi ya. Şu karşıda da orayı da yazarız. Genelde 200 leke bunlar. Şehrin merkezinde yürüyoruz böyle. Kahve içmeye gidiyoruz. Bir mekan bulduk. En çok yorum olan bir yer. Burada da otobüste bekleyen insanlar sıra. Böyle hava çok güzel. Yürüyoruz. Böyle bir mekan var. Fiyatlarını söylüyorum. Margarita pizza 250. 35-40 liradan çok ucuz. Oo, bayağı ucuzmuş. Nuggetlar 8'li nugget var işte. 380, 60 lira falan. Cibat da var. Pasta var. Pastalar bolognese pasta 440. 70 lira falan. Burgerler de bu şekilde. Fiyatlar fena değil. Kahve ve tatlı mekanımız bu karşıdaki yer. Mulleri Vejeter. Şimdi oraya geçeceğiz. Fiyatları göstereceğiz size, bakalım nasılmış. Burası. Şimdi şundan söyledik. 250. Cappuccino falan içerim ya. Şu 250 leke. Bir de 5 sorduk. Şu da 110 muffin. Deneyeceğiz şimdi. Mekanda böyle bayağı kalabalık. Burada da kahve yapılıyor. Tatlılarımız ve kahvelerimiz geldi. Ben çok ümitliyim. İki kahve iki tatlıya 650 leke verdik. 90 lira 80 lira falan burası. Çok ucuz. Kahveleri ve tatlıları yedik içtik. Beğendik bayağı. Şimdi şu kahveden alacağız. 1100 lek. Yani aşağı yukarı 190 TL yapıyor. 1 kilo çekirdek kahve alıp evde kullanacağız. Bayağı uygun fiyatı. Şu 1700 sarı olan o 300 liraya geliyor. O profesyonel diye geçiyor. Çok önemli değil. Biz bunu alacağız. Eve götürmek için. Fiyatlar gayet, gayet iyi. Şimdi gidiyoruz yine meydana doğru gidiyoruz. Otele birkaç bir şey aldık, kahve falan. Onu bırakacağız. Sonra devam. Da Tiran şehir merkezinin meydanı çok büyük. Şurada da heykelimiz var yine.
Sağda. Burada bisiklet kullanan da var. Bayağı böyle bisiklet parkları var her yerde. Böyle düz devam edeceğiz. Evet. Hava güneşli. Karşı taraf piramit. Ama tadilatta sanırım şu an. Yaklaşamıyoruz. O yüzden yanına kadar gitmeye de gerek yok. Böyle bir göstereyim dedim. İnşaat çalışması var. Başka yerlere devam edeceğiz. Böyle caddede 3-4 kere gördük, böyle açıkta kitap satılır ikinci el. Hoşumuza gitti, göstereyim dedim. Şöyle bir yere geldik. Tiran yazınca böyle bir yerde çıkıyor, görebileceğiniz yer diye. Biz de geldik. Çok bir şeye benzemiyor. Değişik bir anlamı vardır illaki ama anlamadık biz pek. Bugün buradayız arkadaşlar. Tiran'dayız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açın. Bizi takip edin. Sizin için güzel şeyler gösteriyoruz. Burası değişik, geldik böyle. Bir fotoğraf çekeceğiz.
İçine de girdik ya. Erkan.
Arkadan girelim. Hemen arka tarafta da duvarlarda grafitiler var. Güzel. Şimdi bunun içine gireceğiz. Arkadan giriliyor içine. İçi de böyle. Değişik ama bence çok bakımlı değil. Evet, burayı da gezdik şimdi. Çıkıyoruz. Şehir merkezine doğru gezmeye devam edeceğiz. Böyle. Fena değil. Merkez şehri çok beğendik biz. Şehir çok güzel bence. Gelinir yani, kesin gelinir. Biz bir gün burada kaldığımıza pişmanız şu an. Dün Üsküp'te 2 gün kaldık. Yani geçen 2 gün kaldık Üsküp'te. Keşke burada kalsaydık 2 gün. Daha iyi olurdu bence. Değil mi?
Bence de ya. Yani Üsküp boş. Burası daha eğlenceli şey. Daha canlı.
Ve burası şehir yani. Gerçekten büyük yani. Şöyle göstereyim. Yani hareketli, canlı bir şehir yani. Üsküp'te 4'te hava kararmadan her yer kapanıyordu.
Hayat bitiyor.
Zaten merkezde çok bir şey de yok. Çarşı, Türk çarşısı dediğiniz şey işte. Han falan yani. Bursa'da falan olan şeylerin aynısı.
Ama orası da canlı değil.
Hiç canlı değil yani. Hareket yok. Öyle. Şimdi buralarda geziyoruz.
Bir tane pizzacı gördüm ben. Oraya gideceğiz. Ben iyi dedim ama Görkem iyi değildir dedi bence. Bakalım inşallah haklı çıkarım. Bak adamlar da buraya giriyor. Bence. Bilmiyorlar ama dolu. Yok iyi. Mekanın adı bu. Şimdi pizzalar bunlar. Ben büyük ihtimal caprese yiyeceğim. Vejeteryanlardan şöyle. Yani ne pizzaydı onun adı? Margarita 85 lira falan. Şu an. İçecekler de böyle. Kolalar 25 lira. Bu şekilde. Bayağı bir seçenek var. Beğenirsek söyleyeceğim. Şöyle bir tezgah var. Tezgahta ustamız şurada pişirecek. Birazdan hazırlanışını göstereceğim. Pizzalar geldi. Görüntüde güzel gözüküyor bayağı. Köşeler çok boş ama. Böyle kemik de böyle. O zaman bir afiyet olsun. Deneme yapalım. Afiyet olsun. Pizza yedik, ne düşünüyorsun?
Güzeldi yani.
Söylediklerine pişmanlık var mı?
Evet. Özür dilerim.
İyiymiş değil mi? Gerçekten İtalyan pizzasıymış.
Güzel, evet güzeldi. Ben trüflü yedim. İlk defa trüf denedim. Biraz ağırdı. Bir daha denemem.
Evet, ağır. Ama güzeldi.
Ama güzeldi.
Benim pizza da çok iyiydi.
Evet. Evet.
Bu mekana gelebilirsiniz. Pizza Arte. Şöyle göstereyim. Şöyle bir ismi var. Pizza Arte. Hemen merkezde zaten. Fiyatları da bu arada şöyle göstereyim. Hemen meydanın karşısında cami var şurada. Onun karşısındaki taraf. Fiyatları da toplam bizim yediğimiz 1650 lek tuttu.